İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri sekiz yüz polis ile elli beş ayrı noktada geniş alan uygulaması yaptı. Annesi Selvi Güneş'i kaybettikten sonra son görevini yapan Emniyet Müdürü Nevzat Güneş hiç vakit kaybetmeden görevine döndü. Görevine döner dönmez sekiz yüz polisle asayiş uygulaması yapan Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, halkın huzur ve güvenliği için çok önemli bir operasyona imza attı. İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş'in bizzat yönettiği uygulamada tüm mekanlar denetlendi, araçlar arandı, genel asayiş denetimi sırasında deyim yerinde ise kuş uçurtulmadı. iki bin iki yüz yirmi yedi şahıs sorgulanmış, sekiz yüz elli üç araç kontrol edilmiş, kırk iki motosiklet incelenmiş, üç adet dokuz milimetre ruhsatsız tabanca ve kırk dört adet dokuz milimetre fişek ele geçirilmiş, iki adet yedi nokta altmış beş milimetre ruhsatsız tabanca ve yirmi dokuz adet yedi nokta altmış beş milimetre fişek ele geçirilmiş, iki gram metamfetamin ve içme aparatı ele geçirilmiş, yüz otuz dört adet yeşil reçeteye tabi hap ele geçirilmiş, iki araç sürücüsüne altı yüz yirmi sekiz T L trafik cezası uygulanmış, yedi yoklama kaçağı şahsa tebligat yapılmış, iki aranan şahıs yakalanmış, iki fezleke firarisi şahıs yakalanmış, elli beş iş yeri kontrol edilmiş olup başka herhangi bir suç ve suç unsuruna rastlanılmamıştır.